Herkese merhaba, ben Mücahit Engin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Colorado'da küçük bir kasaba olan Ouray'den bahsedeceğiz. Herkese iyi seyirler. Ouray'i gezmeden önce kamp alanlarından kısaca bahsetmek istiyorum. Biz oradayken çadır kampında kaldık. Bir sürü alternatif var. Normalde bizim kaldığımız çadır kampında elektrik, su, tuvalet, banyo gibi imkanlar var. Böyle bir yerde kalmak isterseniz işte biz geceliğine 40 dolar civarı bir para verdik. Değişik kamp alanları var. Mesela biraz daha şehrin dışında 10 dolar vererek çadırınızı kurabilirsiniz. Kurabileceğiniz yerler var. Ama tabii oralar daha böyle ilkel. Mesela 5-10 çadıra bir tane tuvalet, lavabo var. Bedava da kalabilirsiniz. Normalde burada backcountry camping dedikleri, yani gidip orman içinde, dağın başında bir yerde kalabilirsiniz ama tabii oralarda ne su ne elektrik, her şeyi kendiniz taşımanız lazım. Biraz tabii alışık olman için biraz zor bir alternatif.